Hepinize selam, bugün bu oyunu oynayacağız. Kanalıma like atıp abone unutmayın. 3 kere video çektim. Ama sildim Minecraft'ı. Çünkü abi yaratık yok. Yani mantıken yaratık yokken biz nasıl o zaman maden ineceğiz? Maden indiğimizde abi yani keyfi kalmayacak oyunun. Yani neresi survival olacak? Hatta kalma. Onu ben bir sürü bölüm yapacağız. Yani bayağı zenginleştim. Hadi bakalım. Alt taraftan videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video tam 300 bin like bekliyorum. Bak 300 bin like atarsınız. Canlar da var. Açım geber. Geber gel buraya. Kaçma, nereye gidiyorsun kaçma. Geberdi. Tavuklar tavuklar gel gel. İki tane inek var orada. O mis gibi bunları da öldürelim. Geber lan geber. Tamamdır. Gel buraya gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Evet. Tamam. Tamam. Geber lan geber. Oğlum bak geber, inatçılık yapma. Ne diyor canlı bir şey var. Açma nereye lan? Hiçbir şey çıkmadı içine. Ha burada dur. Tamam aldım. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Tamamdır. Şu anda bu birinci bölüm. Yani 20 tane böyle odun yapalım. La bir tane oğlum. Tamam, şu crafting table'ına koyup bir şeyler yapalım. Çocuk. Ver acı, ver acı, ver acı. Tamamdır şu an. Oğlum bunları bırak, çocuk kıymetini koy. Çubuğu da bırak. Lan onu ne aramışım var şuraya. İşimiz mi yarar? Oğlum kazma yok. Kazma nereye? Kazma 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 kazma. Oğlum nerede lan? Çuç.
Lan şey nerede? Ver abi çubukları ver bana. Ya, Creeper Dayf'ında değil miyim ben neden? Kılıç. Oduna da ihtiyacım var benim. Gel abi şöyle kırmızı. Ya ver acı, ver ver ver. Bize mis gibi gerekiyor. Arkadaşlar 90 aboneyiz. Hadi bakalım abone olun. 100 abone olalım. Plaketimiz gelsin ya. Açayım da evimizin şurada dursun. Ne ya? Neyse abone olmanız gerekiyor. Al şunu. Ne gerek var? At git ya. Nereye oradaymış? Hey, yaptın şunu başladım. Tamam. Tamam tamam. Bırakalım kazmayı da ver hacı. Kazmamız dursun. Yemeğimiz güzel var yemeğimiz. Minecraft 1. bölüm, onu söyleyeyim. Elimiz boş gideriz. Burada biz koyun bulmaya çalışıyoruz ya. Hiç koyun yok anasını. 3 tane koyun çıksa yeter ya. 3 koyun bizim için yeter. Bir yeter yeter. Yeter. Ya burada demir yok. Demir yoksa niye biz burada? Ah geberiyordum. Bir iki kalp. İki kalp. Nasıl açmadım abi? Acıkmamışım. Oğlum acıkmam gerekmiyor mu şu? Oğlum iki kalbim kaldı. Geberiyordum. Acıktım acıktım, yemek yiyeyim. Tamam. Oğlum iki kalbim kaldı. Benim amacım su altı karşıya geçmek, geçtik. Ama geberiyordum da. Tamam ver bakayım. Zırh yapabilirim şu an bir şeyler. Bir tane bot yapalım. Giyiyor muyuz biz direkt? Güzel. Aa, botumuz oldu. Bir koruma geldi sonuçta. Acıktım, dur yemek ye. Geberiyordum az kalsın. İnip de taş eşyalar yap. Merdiven gibi inip buradan bir taş eşyalara geçelim. Taş eşyalara geçelim.
Ver acı. Eşyalarımızı almak için. Bir de bize çubuk gerek oluyor. Çok az çubuğum var. Çubuğum var. Demir falan yok mu ya? Var. Ama biz zombiler falan yiyemez. Örümcek. Mesela orada bizim ağzımıza sıçar örümcek. Yemek ya. Bayağı çıkmış ben. Gelmen. Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor. Şu an gelir. He gel. Abi ben şu an geberiyorum. Tam 15 tane yeter. Yemeğim az kaldı. Bizim acilen yemek bulmamız gerekiyor. Bir. Tamamdır. Kazma, taş buraya koy. Eti şuraya al. Dur. Aa, koyun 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 koyun. Koyun, beyaz koyun gel buraya. Geberdi. Bir tane verdiler de. Verse verse bir tane ver ama. Tamamdır, gel bakalım buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tam bizim için şu an çok güzel. Ya bir ye. Biraz da tavuk yiyeyim. Tamamdır, zehirlenmedim. Dur, maden var, düşmeyelim içine. Demir için oraya inmem ben. Gebeririz filan şimdi, olmaz. İlk bölümden gebermek istemiyorum. Hardcore'da indirmek istiyorsanız yorumlara yazın. Hardcore bölümünü izleyin. Bu akşam bir tane daha koyun buldum. Ya iki çık, bir tane, bir de iki tane daha çıksaydı. Bir tane de tamam, şu an rahatız, yatak yapabiliriz. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Ne var? Şöyle mi? Ben sana yatak yapacağım, yatak yatak yatak. Ve koyalım. Nasıl ya? Şöyle abi, akşam olmasını bekliyoruz şu an, hadi yat. Yatak. Bir var mı? Tamam tamam tamam. Biri çete bir şey yazmışım, yok. Biri falan gelirse diye ben. Tamam, güzel, şu an yatağımızı yaptık ya, biz de rahatız.
Tamamdır tamamdır. Hadi bakalım biraz karpuz kırayım. Burada elma atarının gereksiz bir şey var mı? Şu anlık elma atarı koyayım. Ne gerek var ki ona? Karpuz kıralım, acıkmayalım falan diye. Biz pandaları evcilleştiremez miyiz? Evcilleştirelim abi. Pandamız olur. Ne kırdım? O mis gibi. Bunlar elimize kırılmadığını biliyorum. Gel buraya, gelin buraya. Birinizi evcilleştirmek istiyorum. Birini iki daha çok kalır, ikinizi evcilleştirebilirim. Hadi evcilleş. Dur al tam ye ye ye. Dur bekle yiyeceğim tamam. Alayım. La yesene al. Diyor. Evcilleş hadi evcilleş. Hadi be. Dur özür dilerim vurma vurma. Vur vur gel canıma. Oğlum bitti, evcilleşmedi bu. Tam 7 tane var. Gel bu. Hadi benimle evcilleş. Tamam özür gel. Bir gelirse. Abi evcilleştiremedik. Ne yapalım artık? Oo, 22 karpuz. Mükemmel. Biz acıkmışız, yiyemez onu. Tamam ben yedim yaz abi karpuz. İyi, ne yapacağız şimdi? Ama evcilleştiremiyorum ya pandayı. Evcilleştirebilseydim mükemmel olurdu. Şu an yatağım var ama yemek için biraz daha gerekiyor. Acımasızlık katlettim onu. Yünü at. Yünü at.
İlk koyun da neye koysak yemeğe ne? Eti koyalım. Bunu koyalım. Tamam, bizim şu an karpuz için. Koyun eti bu. Tam biriksin diye. Gününü istemiyorum ya. Tam gün. Ben ne yapacaksın gününü artık? Bir şeyler bak. Koyunlar var bizde burada. Hop. Tamam. Şimdi bir şey düşmedi mi? Kömür falan yok mu abi buralar? Kömür diyorum, demir. Yok abi, dur gel buraya. Deri yapabilirim. Şunları botum varmış benim. Ne ara yaptıysam artık. Ver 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 ver. Elmantarı doldurmaz. Yün ateşe gelir. Elmantarın içine gir. Şey yok mu demir demir? Abi biz kaç sene böyle demir kalır? Koyun var. Gel lan. Gel bakalım. Şu an güzel, hiç ölmedik. Ölmek istemiyorum. Yatağımız var. Ev yapmayı düşünüyorum. Bize şu an ev gerekiyor. Evet. Allah. Geberiyordum. 2,5 kalbim gitti. İki kalbim gitti. Demir lan. Demir mi lan o? Değilmiş. Acıktım. Ye ye. Ya abi ye ye ye. İkinci bölümde ev yapacağız arkadaşlar. İkinci bölümde.
Tamamdır, mis gibi. Tavuk gebertmem demişim. Bir buçuk kalbim gitti. Güzel güzel güzel. Burada bambu var. Ne gerek varsa bambu ben mi yiyeceğim? Acık ben mi yiyeyim abi bambu? Tamamdır. Kediyi evcilleştiremiyorum. Onun... Ya ama buradan atladım. O kadar yüksek değildi ki yani. Ama çıkmışım. Tamam. 400, 400, 400, 300. Dur şuradan gebermek istemiyorum. Can ilan saymıyor işte. Oğlum az önce o kadar yüksek yerden atlamadı. Ben şöyle ineyim. Oğlum hadi. Bir kalbim gitti. Bir kalbim ver. Bir kalbim gitti şu an. Bir kalbim. Tam doluyor, biraz dolu. Acıktım. Karpuz yemek istiyorum. Oo, burada kedi ailesi var. Bir tane kedi çocuk var. Minik kedi var bir tane. Robin, Robin. Elimiz boş gidelim Steve'le. Nino, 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 Nino. Minecraft. İkinci serisi de gelecek. Ben ne zaman istersen bitireceğim arkadaşlar. Yarın da ikinci bölümü geliyor. İkinci bölümde ev yapacağım dedim. Şurada bir yerde bölüm yiyeceğim. O zaman dur şöyle geçeyim. Bye bye. Dur lan. Kapatacağım hemen bekleyin. Ve bye bye.